Merhaba arkadaşlar, Bim Market'teyim. Farklı çiçekler gelmiş. Hepsini yakından göstereceğim. Şöyle Queen'in kalançosu aranjmanı gelmiş arkadaşlar. İçerisinde havortiya var ve Queen'in kalançosu var. Sarı rengi kalmış. Çok fazla gelmiş. Hepsi bitmiş iki gün içerisinde. Bu yeni katalog ürünü. Fiyatı elli beş lira. Şöyle göstereyim, bakar mısınız? Çok hoş. İçerisindekileri ve havortiya ile beraber elli beş lira. Şöyle minik yapay sukulentler de var. Şöyle minnaklar. Bu şekilde e, kaktüs dikim seti var arkadaşlar. Böyle deve tabanı var. Bunlar altmış dokuz lira. Ah, kırmadan dökmeden şöyle göstereyim size yapraklarını. Çok çok güzeller. Şöyle güzellikler arkadaşlar. Bunlar bu deve tabanı monsteralar altmış dokuz lira. Hatta şöyle göstereyim. Gövdesi o kadar büyük ki taşıyamıyor maşallah. Ee, bu şekilde muz ağacı var. Bunlar da altmış dokuz lira. Bakın bu da şöyle yeni yaprak çıkartıyor. Harika. Muz ağacı. Şöyle de deve tabanı. Bu şekilde sukulent aranjmanı. Şimdi ben size arkadaşlar balkonuma götüreceğim. Bir ay önceki kellesini aldığım sukulentleri bir ay sonra nasıl köklenmiş, nasıl köklendirdim, hangi yöntemi kullanıyorum. Balkondaki son durumlar, dikenler tacını dışarıya aldım. Bugün yirmi üç Nisan, hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Resmi tatil olduğu için evdeyim. Şöyle güzelliklerle beraber balkonuma geçelim. Merhaba arkadaşlar, bahar bakımlarımız devam ediyor. Şöyle birçok güzelliğin kellesini almıştım, yavrularını da almıştım, çoğalttım, yedekledim. Seneye inşallah onlardan çoğalacak. Şimdi şu muhteşem Pink Donna'yı göstermek istiyorum size. Şu muazzam görüntüsüne bakar mısınız? Şimdi bunu çoğaltacağım arkadaşlar. Şöyle öncelikle göstereyim. Bakın kaç yıllık anaç güzelliğim bu benim. Şimdi şurada dört tane yavru var altında. Ayrıca şuralardan yavruluyor arkadaşlar. Minik minik pembe pembe yavruları geliyor. Şöyle aralardan yavruluyor. Maşallah çok güzel gelişti. Harika. Yazın özellikle çok güzel renk almıştı. Artık kafasını taşıyamıyor bu güzellik. Ya kellesini kesip arkadaşlar buradan kesip alttaki yavruların büyümesi izin vereceğim. Ya da e, alttaki yavruları keseceğim. Kellesi kalacak. Şimdi şöyle bakalım. Ağırlığını taşıyamıyor ama bunu bir büyük saksıya alırsam ağırlığını taşır. Ben bunun saksı boyutunu büyütüp e, altındaki yavruları da almak istiyorum. Şimdi sizlerle beraber bu güzel yavruları tek tek alalım. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Elimle alacağım. Sağ elimle tutayım, sol elimle alayım.
Karamel, izin verir misin anneciğim? Öncelikle üzerindeki objeleri kaldıralım. Sonra şuradan elimle birazcık yana doğru yatıracağım. Kontrol edeceğim. Maşallah dip kısmına kadar şuradan gösterebilirsem arkadaşlar. Bakın kalın bir gövde oluşturmuş. Şöyle yapalım. Karamel hafifçe sağa sola esneterek aradan çıkartmak istiyorum. Karamel, izin verecek misin bana? Şöyle yapalım. Tek elle biraz zor oldu. Evet, çıkardık. Köklü çıkma ihtimali olabilir diye dibinden aldım arkadaşlar. Bakın minik kökler var. Çünkü toprağın içindeydi. Şimdi bunu aldık. Şunu şuraya koyalım. Şunu çıkartacağım. Şöyle hafifçe. Evet. Onu da çıkardık. Bakın. Bunların kuruması çok daha çabuk oluyor. Minik de kökleri olmuş oluyor. Bu nedenle eğer yavruları e, kontrol edin. Böyle dip kısmındaysa arkadaşlar bunu mutlaka elinizle ayırmaya çalışın kesmeden. Şunu da kellesini az önce aldım. Size göstermedim arkadaşlar Dusty Rose'un. Bakın alttan yavru vermişti iki tane. Bir buradan bir buradan. İki güzel yavrusu geliyor. Ben de onun hemen kellesini aldım. Fotosentez yapsın diye bir tane yaprak bıraktım. Bir buradan bir buradan yavrularını büyütsün. Tepe kısmında köklenince, şimdi ilkbaharda en güzel köklenme zamanı. Tepe kısmı köklenince zaten yedeklemiş olacağız inşallah. Şöyle dikkatlice hafifçe parmağımla yana doğru çekiyorum arkadaşlar. Evet, çıkardık. Bu da çıktı. Bu biraz koparak çıktı. Diğerleri güzel çıkmıştı. Şimdi şuradaki yaprağı alalım. Bunlar zaten annesinin e, gölgesinde güneş görmediği için formu bozuk olur arkadaşlar. Bu nedenle almak zorundayız. Ya, ya tepe çeliğini alacağız, rozeti keseceğiz ya da bunu. Şöyle hafifçe ittiriyorum ama alt anne yaprağı değiyor. Gövdeye de çok değmek istemiyorum çünkü şöyle yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, bu da güzel çıktı ama aradan çıkartabilirsek. Şöyle yapalım. Tek elle çekince galiba düzgün çekmedim. Bakın kök kısmını göstereyim size. Köklenmeye aday. Evet, artık yavrularını aldık. Şöyle şuraya, şuraya birkaç tane yaprak koymuşum. Ya da düşmüş. Onlar da köklenmiş. Ay, bu da yavru vermişmiş. Kökü altta kaldı. Şimdi burada arkadaşlar bunun saksısını bir boy büyüğe alıp ben bunu anaç yapacağım. Şimdi büyük saksım <laughs> elimde kalmadı. Şöyle bakıyorum, var mı acaba almam gereken saksı diye bir kontrol edeyim arkadaşlar.
Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle yavrularını aldım. Bunu tarçınlayıp bir kenarıya bırakacağım. Karamel, bana izin verecek misin? Şimdi şu an başka saksıya aktaramıyorum. Baktım arkadaşlar. Maalesef başka saksım yok. yirmilik saksı yok. Bunlar on beşlik saksı. Onlardan almam lazım. Birkaç tane aldıktan sonra aktaracağım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? En azından o gelene kadar benim bunu bakım, bakım almam lazım. Bakım alırken bakın şöyle birazcık karıştırıyorum. Bunun artık yavaş salınımlı gübresi etkisini kaybetti. Bunu yenileyeceğim arkadaşlar. Şöyle aktarıyorum. Maşallah gövdeye. Evet. Şimdi tekrar arkadaşlar şöyle, ay her yerinden yavrular vermiş maşallah. Minik minik pembiş pembiş. Birazcık toprağını daha karıştırıyorum. Havalandırıyorum. Güzelce. Şimdi dip kısmına yavaş salınımlı gübreden veriyorum. Bu sekiz dokuz ay etkili. Şu an saksılarımda etkisi kalmadı. Geçen yıl vermiştim. Şimdi arkadaşlar üzerine de kök boğazına solucan gübresi veriyorum. Evet. Şimdi üst kısmını kapatacağım. Bu şekilde. Şimdi de şunu ilave ediyorum. Zeolitle kapatacağım. Bu onun bakımı artık tamam. Saksı alıp da yeni bir saksıya geçirmem lazım. Gövdesini taşımıyor bakın. Kafasını taşımıyor gövdesi. Dokunmak da istemiyorum. Her yerinde yavru var. Yavrularına zarar vermek istemiyorum. Şimdi oraya bir dayanak koyacağım. Güzelce bakımını yaptık. Bir süre daha büyüsün. Ben o zamana kadar yeni bir saksı alırım. Şimdi bunun alt kısmına bunu taşıması için bir yöntem bulmam lazım. Hemen şunlardan bir tane saplayacağım arkadaşlar. Şöyle çöp şiş. Hemen biraz uzun, azıcık kısaltmam lazım. Dayanak yapması için. Gördüğünüz gibi artık kellesini garantiye aldık. Şöyle oldu. Çok da hoş oldu. Çiçek de açmaya çalışıyor. Güzellik harika. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Yazın çok güzel renkli arkadaşlar bu. Yazın harika renkleri var. Kışın o kadar renkli değil. Evet arkadaşlar, şimdi diğerlerine geçelim. Şimdi şu firetlerin de kellesini alacağım. Firetler de anaç olarak var arkadaşlar. Şöyle alttan yavrulayacağı kadar alan bırakıp üst kısmını alıyorum. Bu şekilde yedekliyorum.
Şu bir önceki geçen hafta aldığım Fred'in kellesini şu kısmını göstereyim arkadaşlar. Kök kısmını bakın. Birkaç tane pembiş pembiş yavrular geliyor. Umarım gösterebiliyorumdur. Şimdi bunlar da artık şurada tarçınıma batırıyorum. Karamel, yardım mı ediyorsun bana? Karamel, anneye yardım ediyor musun? Bunları da yedeklemiş oldum. Şöyle boş yerlere eğreti koyuyorum. Oradan köklenene kadar hiçbir şey yapmayacağım. Köklendikten sonra kuru toprağı alacağım. Yine aynı şekilde köklendikten sonra sulamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde köklenene kadar sulama yapmıyoruz. Bunlar da aynı şekilde çelik almış gibi yaptık. Evet, bu da tamamlandı. Şöyle size genel olarak göstereyim. Yapacak çok iş var arkadaşlar ama ah pardon, telefonu tripod'dan çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi çıkardım. Şöyle birçoğunun kellesini sizlerle beraber aldık. Bunların hepsinin kellesi alındı. Köklenmeyi bekliyor. Saksı aralarına bıraktım. Orada köklenecek inşallah. Şu güzellik de dahil. Bakın. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Ee, bahar döneminde en güzel köklendikleri, en güzel geliştikleri dönem. Bu dönemde mümkün olduğu kadar hem bakımlarını yapıyoruz hem de çoğaltmak için, yedeklemek için işlemlerini yapıyoruz. Şu Agovaidis'in aralarına bakar mısınız? Harika bir şekilde yavrular verdi. Bu aralarından yavrular verdi. Ben onları almıştım daha önce. Şimdi çok güzel yavrular verdi. Şöyle sizlere bu güzellikleri göstereyim. Her biri ayrı güzel. Evet, bu masayı da Karamel'in masası. Bunu da şu an e, video için kullandım. Karamel sinirleniyor. Hemen onu kendi masasına alayım. Şöyle güzelliklerle. Şurada da arkadaşlar misler gibi açan harika sardunyalarım. Bakar mısınız şu güzelliklere? Muazzam güzellikler arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Sıvı solucan gübresiyle ben bunları coşkuyla büyütüyorum çok şükür. Bayağı da bir rüzgar var. Bu güzellikleri biraz yatırmaya başladı. Şöyle. Şu somon rengini daha çok seviyorum. Şuradaki arkadaki sardunyalarım da çiçek açmaya başlayacak. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Habire açıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Videomda e, bazen bir çoğaltmadan başlıyorum ya da bir sardunya bakımından başlıyorum. Farklı farklı çiçeklere yönelebiliyoruz. İşte doğaçlama gelişiyor tamamen. Şimdi sukulentin kellesini, yavrusunu ayırmayı gösterirken şimdi üzerine bu güzellikleri sizlere göstereyim dedim. Bakar mısınız? Gözünüz gönlünüz açılsın. Ruhunuza şifa olsun bu güzellikler. Allah'ım çok güzeller. Maşallah, subhanallah, böyle öbek öbek şöyle çiçekler açınca ben çok mutlu oluyorum.
Arkadaşlar bunlara hiçbir kür vermiyorum. Hiçbir kür vermeme gerek yok. Sıvı solucan gübresi bunun tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Yeter ki bakımından anlamak lazım. İlmini bilmek lazım. Şöyle güzelliği göstereyim. Allah'ım Allah'ım şunların güzelliğine bakın maşallah subhanallah. Rüzgarlı olduğunda rüzgar birazcık bu çiçekleri dövüyor. Taneleri dökülüyor. Şöyle en güzel halleriyle size göstereyim arkadaşlar. Şurada da ipek çiçeklerim. Sizlerle paylaşmıştım bunların dikimini. Bakar mısınız? Şu an e, hava bulutlu, bulutlu olduğu için çiçek açamıyor. Birkaç tane açtı. Ama güneş çıktığı anda açar arkadaşlar. Bu güneşle açar, güneşle solar. Günlük çiçek açar, her gün farklı renk açar. O güzellikte. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sardunya cenneti gibi oldu burası. Balkona kuruldum, yine aktarma yapıyorum. Bir sağa aktarıyorum, bir sola. Ay bu sukulent bebişleri gerçekten zahmetli. Karamel de tabii ki izin verirse. Şöyle e, yapraktan büyüttüğüm bebişler arkadaşlar. Bu kaçıncı aktarışım bilmiyorum. Sürekli büyüyorlar maşallah. Onlar büyüdükçe ben saksılarını aktarıyorum. Şöyle bu en minikleri bu şekilde dizdim. Şimdi yeniden e, solucan gübresi ekledim toprağa. Tek tek bu şekilde yerleştirdim. Şaşırtma yöntemi yaptım arkadaşlar. Bunların birçoğunu yapraktan kestim. Bakın henüz yaprakları kesik olanlar. Şunlar bir önceki yapraktan büyüttüklerim de bunları sizlerle beraber dizmiştik. Şimdi şu andaki hali bu. Ee, büyüdüler maşallah, bunlar abla oldular. Ee, ayrıca saksıların hepsini aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepsini elden geçiriyorum. Solucan gübresi ekliyorum. Yani gerçekten inanılmaz yorucu bir dönem. Özellikle de e, bahar dönemleri hepimiz için çok yorucu oluyor. Şöyle göstereyim sizlere, minnaklar bunlar, en minikler. Artık buradan büyümeye devam edecekler. Bunlar da bir boy büyükleri ayıklıyorum. Saksıları çıkardıkça aralarında arkadaşlar aktardıkça bu şekilde aralarında çok yavru çıkıyor. O yavruların her birini alıp buraya yerleştiriyorum. Ee, tabii ki sürekli olarak e, saksı aktarımda yine yaprak kırılıyor. Tekrar bu döngü devam ediyor bu şekilde. Yapraktan tekrar çoğalıyor. Şöyle kalan şuların buraya koymuştum. Bunları tekrar aktarıyorum. Yine üstteki saksıları göstereyim size. Balkonun içi hallaç pamuğu gibi ama şu güzellikleri şöyle de karamelle böyle bu kısımları tamamıyla şöyle e, burası açılmışken şunları göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar benim e, çelikten çoğalttığım kalanşolarım. Bunlar da harika çiçekler açmaya devam ediyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Hala güneş açıyor. E, bu saksıların birçoğunu aktardım. Birçoğunu da aktarmaya devam ediyorum. Yine buradakileri düzenledim. Özellikle çok kısa bir aranjman satış dönemim olmuştu biliyorsunuz geçenlerde bir on üç aranjman yapmıştım. Onlar hızlıca tükendi. Onların yerlerini düzenliyorum. Böyle arada sardunyalarım, onların bakımlarını yapıyorum. Ee, çok yoğun bir dönem ama size e, özellikle çelik aldığım Sukulentlerin köklenmiş hallerini göstermek istiyorum. Bakın çelik aldım, bıraktım kenarıya ve bu şekilde köklendi. Her köklenmede e, şu alt yapraklarındaki suyu çekerek köklenir arkadaşlar. Bakın köklendi. Bunları dikeceğim. Dikilmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Şöyle bunları da çelikten çoğalttığım sardunyalar. Şimdi diğer kısmı göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar, bunların her biri bizim bölgemiz çok aşırı kuru. Kuru olduğu için e, ben su üzerinde köklendirmeyi daha çok yapıyorum. Bakın pembe pembe köklerini görebilirsiniz umarım. Bunun biri Purple Pearl, biri de e, Red Ruby arkadaşlar. Bakın ne güzel köklendiler. Şu alt yapraklarını alarak şimdi bunları toprakla buluşturacağım. Şöyle suya değmeyecek şekilde köklendiriyorum. Bakın bunda da minik minik kökler gelmiş. Yavrusu da var. Trompette'ye bakalım. Trompette de bu haliyle çiçek açıyor. En güzel de köklenen bu olmuş. Birkaç gün arayla kestiklerim olmuştu. Böyle köklendiler arkadaşlar. Şu da su yok. Bu ah, First Lady hanımefendi. Ona da şöyle bakalım. Bir iki tane kök gözüküyor. Bakın beyaz kökler oluşmaya başlamış. Bunu da böyle bıraktım. Onda hiçbir kök yok. Şöyle arkadaşlar, burası köklendirme ünitesi gibi oldu. Dusty Rose'u yeni kestim. Onu da size göstereyim. Şöyle kenarıya alarak bakalım. Bakın Dusty Rose'u kesmiştim. Ama kök daha bu çok sonra kestiğim için kök yoktur diye düşünüyorum. Evet, yok. Bunda kök yok arkadaşlar. Bunu çok sonra karar vermiştim. Çünkü altta bakın yavruları geldi. Yavruları gelince ben de bu güzelliği kestim. Ve bu şekilde yapraklarından da bebişler vermeye başladı. Şöyle bolca da güzellikler ortaya çıktı. Böyle de yedeklemiş oldum. Bunların bir kısmını kontrol edelim şimdi. Köklenenler, köklenmeyenler diyelim bu videoya da. Bunu da yanına koymuştum. Bakın şöyle pembiş kökleri görebilirsiniz. Fantastik arkadaşlar. Alt yaprakları tamamen suyu çekmiş. Şurada bir aurikulam. Bakın kökünü görüyorsunuz. Minik pembiş kökleri odaklayabilirsem şöyle saçaklarını görebilirsiniz. O da köklenmiş. Şunun kellesini almıştık. Bunun köküne bakalım. Şöyle yapalım. Tam güneş altındayız şu an. Hemen kontrolünü sağ. Evet, bu da köklenmiş arkadaşlar. Şöyle kök gelmiş. Bunu da buraya koyuyorum. Başka burada çelik olanlar vardı. Evet, şu opalinanın tepesini almıştım. Bunu geç aldığım için bu köklenmemiştir. Çünkü bunu yaklaşık on gün oldu. Bunu eğer vermikülite koymuş olsaydım hemen köklenirdi. Ama koymadım. Ee, doğal ortamda şu an nemlendir, nemle köklenmesini sağlıyorum. Başka var mı diye bakıyorum. Ee, yani buradaki saksıları söküyorum arkadaşlar. on beşlik saksılarımın birçoğundan çıkartıp şu arkalara ekledim. Şimdi yakından sizlere göstereyim. Ee, o Bu e, ayıyumları birleştiriyorum. Şu anaçlar, şu anaçlar çiçek açtı. Bakın şu tepedeki çiçek açtığı için bu rozet ölecek arkadaşlar. Çiçek açan rozet ölüyor dört yıl sonunda. Şimdi bu rozet şu yanındaki yavruları alacağım. Anaç gidiyor. Ee, şurada bir tane daha. Evet, bu da bakın Aeonium Haworthii. Bu kivi tricolor. Bu da Haworthii. Bakın hepsi çiçeklendi. Ortalama dört yıl sonra çiçekleniyor ama size yüzlerce yüzlerce yavru veriyor. Bakın üstünde bile bir sürü yavru var. Çok fazla bereketli bir tür. Anaç rozet dört sene sonra ölmüş oluyor. Onu da tespit ettik. Şöyle bu güzellikleri göstereyim. Başka köklenen var mı diye bakıyorum ama burada galiba yok. Şöyle dikkatlice güneş altındayız ama şu kısma doğru bakalım. Şimdi buraya e, perleyi söktüm, buraya diktim. Fred'i söktüm, buraya diktim arkadaşlar. Bu şekilde bakın burada Misty Lilac var. Onu da buraya diktim. E, şöyle hmm, ismini hatırlayamadım şu an. Bu güzelliği de buraya diktim. Yine alta, altı nasıl gösterebilirim size? Şöyle umarım gözüküyordur. Bu şekilde bazılarını da buraya yerleştirdim. Umarım gösterebilmişimdir. Yani düzenliyorum. Çok fazla bunlardan hediyelik e, aracmaların içerisine kellelerini kesip koymuştum arkadaşlar. Mesela hepsine Ghost'ten, Aqualis'ten koymuştum. Onun için onlar birazcık azaldı. Ama e, onun dışındakiler de çeliklerini, kellelerini aldıklarımı bu şekilde yerleştiriyorum. E, son hallerini size göstermek istedim. Dokunmam gereken daha saksılar var. Bakın mesela şunların artık her yerinden taşmış. Bunları kesmiştim, klavatumları, ama tekrar tekrar çoğaldı maşallah. Şöyle kocaman oldular. Bunları birazcık daha düzenlemem lazım. Şunu düzenlemiştim, tekrar doldu. Baharda çok hızlı bir şekilde büyüyorlar çünkü. Hatta size yakından göstermeye çalışayım. Şöyle bu şekilde birçoğunu elden geçireceğim. Şurada bir tane daha şöyle bir e, ismini Orion arkadaşlar. Orion vardı. Orion köklenmemiş. Onu toprak üzerine koymuştum. Toprağın içine doğru girmiş galiba. Biraz ama bir iki tane kök var. Şimdi bunun e, kestiklerimi göstereyim size. Bakın e, bu fantastiği kesmiştim. Bu şekilde bebiş verdi. Şu Purple Pearl'ü kesmiştim. E, bebiş verdi. Trompetteyi kesmiştim. Çiçeğe denk geldi. Trompetteyi kesmiştim. Bakın bebişlere. E, bebişler vermeye başlamıştı zaten. Şöyle kestiğim. E, şu da şunun e, kökü arkadaşlar. E, şu şekilde göstereyim. Bakar mısınız güzelliğe?
Ne kadar güzel First Lady hanımefendi ne kadar güzel bebişler verdi. Hepsi beni mutlu ediyor. Gerçekten harika e, yavrular geliyor Allah'ın izniyle. O şekilde çoğaltıyoruz. Bu şekilde milim milim başlıyor bu iş. Bu şekilde e, o kadar e, gerçekten sabır isteyen bir hobi ki e, çok fazla sabır istiyor arkadaşlar. Çok fazla zaman istiyor, sabır istiyor. Tabii ben hafta sonları bunları yapmaya çalışıyorum. E, ya da artık iş çıkışında vakit uzun. E, işten geldikten sonra eğer yemeğim hazırsa hemen başlıyorum e, bu saksıları aktarmaya. Bir hayli vaktimizi alıyor arkadaşlar. Çok ciddi derecede ama size bu hallerini göstermek istedim. E, çok fazla emek var. Evet, bu da sardunyalarla da kapatayım. Bunlar da sonbaharda sizlerle beraber çelik almıştım. E, bu sardunyaları hep çelikten çoğalttım arkadaşlar. Çok fazla renk var diyordum içerisinde. Bakın hepsinin ortaya çıkmaya başladı. Rengarenk çok güzel renkleri e, bu saksının içerisindeydi. Bunlar genellikle tek tür. Bunlar da harika çiçek açan e, Canan, Ceylan gözü sardunya. Şu şeyi de göstermek istiyorum size. Bu da yedeklediğim dikenler tacı. Bakar mısınız açtığı çiçeklere? Maşallah, subhanallah. Ne kadar güzel güneş görüyorsa o kadar güzel çiçekler açıyor arkadaşlar. Böyle de harikalar. Böyle son hallerini sardunyalarını da göstereyim. Evet, balkon hallaç pamuğu, çok fazla işim var. Ama şu güzelliklerin son hallerini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bir ay öncesi bir ay sonrası yaptık beraber. Bugün yirmi üç Nisan resmi tatil olduğu için evdeyim. E, dikenler tacım artık balkona çıktı. Bu şekilde konumlandırdım. Hiç beş dakika vaktim yok arkadaşlar. Sürekli olarak bir işte meşgulüm. Şöyle güzellikleri sizlere göstereyim. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Harika görünüyorlar. Şöyle de sardunyalarımı göstereyim sizlere. Son haliyle şu an en sevdikleri mevsimi yaşıyor. Bakın bunlar da renkleri ortaya çıktı. Çok güzel bir şekilde çiçeklerini açmaya başladı. Şurada da yine farklı renkler var. Şurada da fuşya pembe var. Bunlarda birçok karışık türler var arkadaşlar. İpek çiçeğim de şöyle açıyor harika bir şekilde. Yine burada şöyle yedeklediğim dikenler tacı. Onun da keyfi çok yerinde. Şu şekilde göstereyim. Maşallah harika çiçekler açıyor. Genel olarak balkonda işlerim devam ediyor arkadaşlar. Bitmiş değil, yarıladım ama bitecek gibi değil. Şöyle şu kısmını da göstereyim arkadaşlar, bakar mısınız? Güneş de vuruyor. Harika da bir güneş var. Şöyle sardunyalarımı göstereyim. Bakar mısınız? Her biri ayrı güzel. Dikenler tacıyla bir aradalar.
Bu şekilde göstereyim. Allah'ım çok güzeller. Bahar ayında harika açıyorlar. Tüm arkadaşlar kellesini aldığım türleri buraya diktim. Dikerken paylaşamadım maalesef. Çünkü çok fazla iş yaptım. Şöyle göstereyim sizlere. Hepsi burada yeni yeni köklendiler, sizlere göstermiştim. Bu şekilde bir saksıyı çeliklerle oluşturdum ama kökleri olduğu için normal toprağa diktim arkadaşlar. Daha sulamıyorum. Birkaç güne kadar sulamaya başlayacağım çünkü kökleri var. Şöyle şu güzelliklerin de son halini sizlere göstereyim. Bu şekilde muazzam oldular. Şurada da yine e, yavruları buraya aktardım. Bunları da maalesef videosunu çekemedim. Burada da yine aralara sıkıştırdığım oldu arkadaşlar. Diğer saksıları da göstereyim sizlere. Bu kısımda böyle biraz azalttım, çiçekliğe koydum çoğu, türlerin çoğunu. Kimisini bir araya diktim. Bunların hiçbirinin videosunu çekmedim. Son halini sizlere göstereyim. Çok yorucu oldu ama hafta sonu dahil hiç durmadım. Şu ayenyumlar arkadaşlar çiçeğe durdu. Anaç olanlar ölecek. Yanındaki yavrular devam edecek. Şöyle son hallerini göstereyim. Bu saksıda çok fazla değişiklik yapmadım. Sadece gübreleme yaptım. Şurada değişiklikler oldu arkadaşlar. Filetleri buraya aldım. Saksıların birçoğunu aktardım ve birçok tür araya gördüğünüz gibi koydum, değiştirdim. Oradan çıkartıp diğerine koydum. Şunlar da harika görünüyor. Şöyle size genel olarak göstermeye çalışayım. Umarım gösterebilirim. Bu kısımda birçoğunu alttaki saksılara diktim. Şöyle umarım gösterebilirim. Çok yordu beni ama çok fazla iş yaptım. Gübrelemelerini yaptım. Toprak değişimi ihtiyacı olanları yaptım. Şöyle güneş de vuruyor tam da tepeden. Umarım gözüküyordur. Bu şekilde ayarlayayım. Evet arkadaşlar, bahar bakımlarını bu defa tek videoya <laughs> sığdırmaya çalıştım. Aa, çok yordu, inanılmaz yordu. Tabii ki videoyu çeksem benim bir haftamı alırdı. Ben iki hafta sonra bir de bugün tüm gün uğraştım arkadaşlar. Ee, daha da çok işim var. Saksıların değişmesi gerekenler var. Maalesef yerleri sıkışanlar, daralanlar var. Onları da halledeceğim. Bugün hava ısındı. Artık birdenbire havalar ısındı. Serin gidiyordu. Ben de bugün gece on iki derece olacak. Bu nedenle dikenler tacımı da çıkardım. Şöyle de bu güzelliklerle size veda edeyim. Evet, umarım etkili bir video olmuştur. Elimden gelen bakımları anlatmaya çalıştım. Nasıl köklendirdim, nasıl yaptım hepsini paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bir ay öncesi bir ay sonrası oldu. Evet, bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Bu güzelliklere bir maşallahınızı alırım. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Çiçek gibi geçsin ömrünüz inşallah. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.